Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bayan ceketi kesip atacağım. Yine ben bunu kurşun kalemle çizdim. Ben şimdi sizlere anlatım yapacağım arkadaşlar. Bu 48 beden. Önce bedenleri bölüyoruz arkadaşlar. 1 bölü 2 eşittir 24 arkadaşlar. 1 bölü 3 eşittir 16 arkadaşlar. 1 bölü 2 eşittir 12 arkadaşlar. 1 bölü 6 eşittir 8 arkadaşlar. Şimdi ben bunu kurşun kalemle çizimini yaptım. Ben şimdi sizlere bunun arkadaşlar izahını yapacağım. Bunun boyunu 73 santim yaptım arkadaşlar. Bakın burası boyumuz. 71 santim yapmışım arkadaşlar. 71 santimden sonra bunun düşüşünü yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Bunun 4'te 1 12 arkadaşlar. 12'yi aldım. 12'den sonra erkeklerde 12 santim veriyorum koltuk payı düşmesini. Bayanlarda 10 santim. 12'den sonra 10 ilave ediyorum arkadaşlar. Bakın 22. 22'den sonra belini bulmak için 18 santim aşağı iniyorum arkadaşlar. Belini buluyorum. Basenini bulmak için de tekrar bir 18 daha iniyorum aşağıya arkadaşlar. Basenini buluyorum. Burası da görmüş olduğunuz gibi boyumuz arkadaşlar. Ben şimdi bunun çizimini yapıyorum. Bu ceketimiz kuplu arkadaşlar. Kuplu bayan elbisesi kesmiştim. Bu da ceketi. Bunu kesip attıktan sonra bir tane 60 beden yelek kesip atacağım arkadaşlar. Onu da yine şal yaka, kruvaze yaka, değişik yakalar var. Onların tarifinde onun üzerinde ben sizlere tarif edeceğim arkadaşlar. Tarif ettiğim şekilde sizler de aynı uygulamasını yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar erkek ceketinden Aynayı bulmak için bedenin dörtte birine 10 ilave ediyorum. Bayanlarda 8 santim ilave ediyorum arkadaşlar. Şimdi bunun dörtte biri 12. 8 ilave ettiğim zaman arkadaşlar bakın buradan burası 20 santim. Erkekte 2,5 santim giriyorum bele. Bayanda 2 santim giriyorum arkadaşlar bakın. 2 santim giriyorum. 2 santim veya 2,5 santim de girebilirsiniz. 2,5 santim gireyim. Eteğine 2 santim girin arkadaşlar bak bu kalçadan itibaren. Çünkü bayanlarda kalça olduğu için bolluk olsun. Boydan itibaren arkadaşlar bak yukarıya 2 santim çıkıyorum ben. Boydan itibaren yukarıya 2 santim çıktım. 2 santimden sonra yine burayı ölçüyorum arkadaşlar. 4 santim düşüyorum bak. 4 santim düşüyorum. Koltuk altından burayı bulmak için aynı erkekler gibi alıyorum ölçüsünü. Bedenin dörtte birine 8 ilave ediyorum arkadaşlar. Bedenin dörtte biri 12, 8 ilave ettiğim zaman arkadaşlar burası 20 santim bakın. Yine kendi kendine denk geliyor. Yine burada bedenin üçte birine 1 santim ilave ettim arkadaşlar. Bedenin üçte biri 16, 1 santim ilave ettim. Burası da 17 santim arkadaşlar. Kalçaya 2 santim genişlik payı verdim. Şimdi burası yine aynı şekilde erkekte çıktığımız gibi arkadaşlar 2 santim çıkıyorum. Buradan burayı da yine aynı şekilde erkeklerde nasıl indiriyorsam şu almış olduğum ölçüyü 20 santim arkadaşlar direkt indiriyorum. Erkeklerde indirdiğimiz gibi direkt bunu da aynı şekilde indiriyorum arkadaşlar, bakın görmüş olduğunuz gibi. Burası bedenin dörtte birine 8 ilave ettik arkadaşlar. Komple 20 santim. Buradan burası da bedenin üçte birine bele de 1 santim ilave ettim arkadaşlar. 3'te 1'i 16 geliyor. 1 santim ilave ettim arkadaşlar. 17 santim. Kalçaya da yine kalça payı veriyorum arkadaşlar bakın. Kalça payı veriyorum. Böyle geniş kesiyorum. Kalçaya da 2 santim, 2,5 santim kalça payı veriyorum arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burası arka arkadaşlar. Arka kesimi tamam. Önün anlatımını yapacağım ben size arkadaşlar. Bu enseye yine bedenin 6'da birini veriyoruz arkadaşlar. 8 santim bak. Bu ense 8 santim arkadaşlar. Bu ceketin de yine abiye kıyafette size gösterdiğim gibi istediğiniz şekilde açılımını yapabilirsiniz arkadaşlar. Dizaynı yapmak yine size bırakıyorum. İstediğiniz şekilde sokabilirsiniz yani bu ana kalıbı çıkardıktan sonra. Buradan burası yine arkadaşlar 5 santim.
Buradan burası yine aynı şekilde erkek ceketi nasıl çiziyorsam bu da aynı şekilde 5 santim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz arkamız arkadaşlar. Ben şimdi size bunun yazayım, izahını da yapayım. Buradan burası, buradan burası arkadaşlar 1 bölü 4 eşittir 12. 8 ilave artı 8 20 santim arkadaşlar. Burası 20 santim. Buradan boyumuzdan itibaren burayı ölçüyoruz arkadaşlar. Bedenin yine 4'te birine 1 bölü 4 artı 10 ilave eşittir arkadaşlar 22 burası da. 22 santim. Burası da. Beli zaten tarif ettim ben size. Beli de 1 bölü 3 arkadaşlar. 1 bölü 3 artı 1 eşittir arkadaşlar 17 santim. Burası arkadaşlar 18 santim belimiz. Belden aşağıya bedeni buluyoruz 18 santim. Burası belimiz arkadaşlar. Koltuk altı düştüğümüzden sonra 18 santim indim. Bel burası arkadaşlar 18 santim. Şimdi önünü çizeceğiz arkadaşlar. Önüne yine görmüş olduğunuz gibi 5 santim korkuluk payı veriyorum. 5 santim korkuluk payını veriyorum. Önünü çiziyorum arkadaşlar bakın. Bu korkuluk payından itibaren dağılımını yapacağım. Burası ana hattımız. Ana hattımız arkadaşlar. Şimdi şurası öbür attığımda arkadaşlar soruyordu nasıl buluyorsun diye burayı. Arkadaşlar bak bu ana hattımızdan bedenin altıda birine 2 ilave ediyorum. Bedenin altıda biri 8 arkadaşlar. 2 ilave ettiğim zaman bak burası 10 santim arkadaşlar. Burası 10 santim. 2 ilave ettim. Buradan itibaren yine bedenin 4'te birine 10 ilave ettim arkadaşlar. 22 santim burası da bakın arkadaşlar. Burası da 22 santim. 22 santimi de direkt indirelim aşağıya. Bu 22 santim kolumuzun düşüş yeri arkadaşlar. Kol buraya düşecek. Kolumuzun düşüş yeri burası arkadaşlar. Yine buraya 3 santim verdim ben. Erkeğe verir gibi. Erkekleri de aynı şekilde kesmiştim arkadaşlar. 3 santim verdim. Buraya cep yapacağız. Bunun cebini de 8 santim aşağı indim arkadaşlar. Burası da cebimiz. 8 santim aşağı indim. Buradan itibaren arkadaşlar yine 2,5 santim girdim. Şu belimizden itibaren 2,5 santim girdim. 2,5 santim girdim. Burayı da böyle alıyoruz arkadaşlar.
Burayı da böyle alıyoruz. Şimdi bu bel hattımızdan arkadaşlar yukarıya bu ön ölçüsünü aldık. 26 santim geliyor mesela, 25 geliyor. 26 santimden böyle işaretini aldık arkadaşlar, bakın 26. İşaretini aldık 26'dan. Şu görmüş olduğunuz ana hattımızdan arkadaşlar burası yine 4,5 santim. 4.5 arkadaşlar. Tekrar 1 santim dışarı çıkıyoruz. Şu ana hattımızdan yine bedenin 4'te 1'ine 2 ilave ediyoruz arkadaşlar. Beden 4'te 1'i 12, 2 ilave ettik arkadaşlar. Burası 14 santim. 14'ten sonra 3 santim yine arkaya çıkıyoruz. Burası 17 yapıyor arkadaşlar bakın. 17 yapıyor. Bu 17'yi buradan itibaren direkt aşağıya indiriyorum arkadaşlar bakın. 17 santimi direkt aşağıya indiriyorum arkadaşlar. İndirdim aşağıya. Yine bu koltuk altından yukarıya 5 santim çıkıyorum arkadaşlar. 5 santim çıktım. Burası bedenin 4'te 1'ine 12 ilave ettik arkadaşlar. 14 santim. Sonra bu <clears throat> kavadorayı çiziyoruz yine böyle. Arkayı. Bu belin buraya yine arkadaşlar 2 santim girdim bakın. 2 santim. Belin oraya 2 santim girdim arkadaşlar bakın. Yine kalça payı veriyoruz arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi. Buradan böyle kalça payı veriyoruz. Kalça payını da verdik arkadaşlar. Şimdi buradan burası 8 santim, 7 santim arkadaşlar bakın. 1 santim altta birinden 1 santim düştüm 7 santim arkadaşlar. Burası 7 santim. Ben bunu 10 santim düştüm aşağıya arkadaşlar. 10 santim aşağıya düştüm. Yaka düşüklüğünü buldum böyle. 10 santim. 1 santim tekrar yukarıdan dikiş payı verdim arkadaşlar. Sonra şimdi burası buradan ölçtüğümüz zaman arkadaşlar bakın 10 santim geliyor. 10 santim. Burayı da aynı şekilde buradan ölçüyorum arkadaşlar. 10,5 santim. 10,5'tan buranın işaretini alıyoruz. Buradan kupu buluyoruz arkadaşlar bakın. Buradan kupu buluyoruz. Cebe kadar iniyorum arkadaşlar bakın mı? <coughs> Kupu cebe kadar iniyorum arkadaşlar bakın. Cebe kadar indim. Belden itibaren birer santim giriyorum arkadaşlar bakın. Cebde sıfırlıyorum. Cebde sıfırlıyorum. Bele 1 santim giriyorum arkadaşlar bakın.
Belden oturması için yapıyoruz arkadaşlar bunları. 1 santim girdim. Şimdi arkadaşlar bakın burası bitiş noktamız. Buradan arkayı ölçün arkadaşlar bakın. Arkayı buradan ölçün. Kaç santim geliyor? 15,5 santim geliyor. 15,5 santim geliyor. Şuradan itibaren bakın. Buradan burası ana noktamız. Bu ana noktamızdan itibaren buraya 5 santim çıkın arkadaşlar bak. 5 santim çıkın. 5 santim çıktım. Buradan burası arkadaşlar 8 santim düşüyorum bak. Burası 8 santim. Burası 8 santim. Düşüyorum böyle arkadaşlar. 8 santimi düştüm. Buradan burası da 1 bölü 3 artı 2 eşittir 18 arkadaşlar. Veya 1 bölü 4 dersiniz. Artı dersiniz. 2 yerine 4 verirsiniz. 6 verirsiniz arkadaşlar. 12 altta verdiğiniz zaman burası da 18 gelecek önde arkadaşlar. Bak 18 geliyor. Önü de bulmuş olduk. 18. Önü de çizelim. Önü de çizdik. Şimdi burayı ölçmüştük arkadaşlar bakın arka omuzu. Arka omuz ne geliyor? 15,5 santim geliyor. Bu 15,5'tan buradaki 3,5'u düşüyoruz arkadaşlar bak. 3,5 santimi düştüğümüz zaman geriye ne kalıyor? 12 santim, 11,5 santim kalacak. Bak buradan işaretini alıyoruz arkadaşlar. Buradan işaretini alıyoruz. İşaretini aldıktan sonra kupumuz meydana çıktı arkadaşlar. Bakın kupumuzu buradan yine aynı şekilde çiziyoruz. Çizdik. Eğer kupu buradan vermek istiyorsanız, buradan değil de buradan vermek istiyorsanız, bakın ben buralara birer santim pay bıraktım. Size izah etmek için arkadaşlar bakın. Birer santim pay bıraktım ben buralara. Eğer omuzdan vermek istiyorsanız kupu. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle şuradan tutun şöyle arkadaşlar bak. İşi garantiye almak için şöyle katlayın. Kupu yatırın şöyle üst üste şöyle yatırın. Kupu yatırdınız arkadaşlar bakın üst üste böyle. Yatırdık. Omuzu ölçün arkadaşlar bak. Omuzu şöyle ölçün. Kaç geldi? 15,5 geldi bak. 15,5 geldi. Arka ne geldi? Arkada 15,5 geldi arkadaşlar. Böyle yaptıktan sonra bunu çizin arkadaşlar. Önü de tamamlamış oluyorsunuz.
Çizdiniz böyle arkadaşlar. Önde tamamlanmış oldu arkadaşlar. Bak buraya da 1 santim dikiş payı verin. Öne. Şöyle 1 santim dikiş payı verin. Burayı da yine aynı şekilde böyle kesersiniz arkadaşlar. Önümüz de tamamlandı. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi belden yukarıya 5 santim çıkıyoruz arkadaşlar. Bak iliği bulacağız şimdi. Erkeklerde 2 çıkıyor. Bak bayanlarda 5 santim arkadaşlar bak. 5 santim çıktık. 5 santim çıktıktan sonra 11 santim aşağı inin ikinciliği bulun arkadaşlar. Burası da bak ilik yerimiz. Burası da ilik yerimiz arkadaşlar. 2 düğme yaptım ben bunu. Yaka ayağına da arkadaşlar şuradan tutun ölçün. 2,5 santim, 3 santim yakaya verin. 3 santim de yakaya verelim. Yakayı çizelim şimdi arkadaşlar. Yakayı çizdik. Yakanın genişliğini yapalım. Kaç santim yapalım? Ölçelim şöyle. 8 santimde yakanın genişliğini yapalım arkadaşlar. 8'de yakanın genişliğini yaptık. Buradan da burayı çizdik böyle. Yakamızı da bulduk arkadaşlar. Şimdi önün ovallığını bulacağız arkadaşlar bakın. Bu eğri rigayla böyle tutacaksınız. Önü de çizdik arkadaşlar. Şimdi ovalliğini çizelim. Ovalliğini de çizdik arkadaşlar. Burası ilik, burası ilik. Ceketimiz arkadaşlar şu anda tamam oldu. Eğer siz kupu buradan vermeyip de buradan vermeyi düşünüyorsanız o zaman arkadaşlar buradan alacağınız kupu böyle. Kupu buradan vereceğiniz o zaman arkadaşlar. Böyle alacağınız. 18 geliyor arkadaşlar bak koltuk altı. 18'in yarısı 9. 9'dan böyle işaretini alın. Kupu buradan vermek istiyorsanız buradan verin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi size bir kuplu ceket arkadaşlar. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ceketimiz hazır. Ben şimdi size keseyim bunu.
Eğer arkayı istiyorsanız ben arkayı düz yaptım. Öne verdiğimiz pens gibi arkadaşlar bak. Öne verdiğimiz pens gibi bu arkanın buraya da böyle pens verebilirsiniz arkadaşlar bak. Buradan itibaren şu kalçaya kadar şöyle ortalarsanız tam ortayı bulursunuz. Burası arkadaşlar belimiz bak. Buradan itibaren böyle yine kalçaya kadar kalçanın tam üstünde bitmek şartıyla şöyle pens yapabilirsiniz arkadaşlar bak. Böyle pens yapabilirsiniz. İstiyorsanız eğer. Belinin tam oturmasını istiyorsanız, slim fit olmasını istiyorsanız böyle pens yapabilirsiniz arkadaşlar bak buraya da. Burası da arka. Eğer istiyorsanız buraya da şöyle tam bunun ortasından aynı şekilde böyle arkadaşlar şey yapabilirsiniz yani. Kup verebilirsiniz buna da aynı şekilde böyle kup verebilirsiniz istiyorsanız. Buradan böyle tam ortasından direkt kup verebilirsiniz arkadaşlar. Verdiğiniz zaman buraları kestiğiniz zaman buralara karşılıklı pay veriyorsunuz arkadaşlar. Pay vermediğiniz zaman o ceketi atarsınız çöpe. Şimdi bu görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 48 beden ceket, 48. 48 beden ceket. Buraya göbek payı vermedim. Bayanlarda göbek payı verilmez arkadaşlar. Önünde keseyim ben size. Ceketimiz tamam oldu arkadaşlar bakın. Önüne de görmüş olduğunuz 1 santimden dikiş payı verip arkadaşlar böyle kesebilirsiniz.
Buradan verirseniz arkadaşlar bakın böyle yapacağınız. 1 santim dikiş payı verdim dedim ben size. Böyle 1 santimden kesiyorsunuz arkadaşlar bakın. Omuzdan verdiğiniz zaman bak dikiş payı içinde görmüş olduğunuz gibi bak. Kestim ben bunu. Burada bitirdim arkadaşlar bakın. Görmüş olduğunuz gibi kestim ben bunu. Burada bitti arkadaşlar bakın. Ne yaptık şimdi? Omuzdan verdik kupumuzu. İster omuzdan ver, ister buradan ver, ister buradan ver. Nereden verirseniz verin. Kup aynı şişkinliği alacak arkadaşlar. Şimdi burada pay verdiğimiz için bakın keserken burada pay verdiğimiz için öbür taraflara pay vermeye gerek yok arkadaşlar. Bak bunu böyle çattığınız zaman aynı şekilde gelir o. Şöyle çattığınız zaman tutup çattığınız zaman arkadaşlar şöyle o kendi kendine aynı şekilde oturacak kup bakın. Çünkü oraya payını verdik. Görmüş olduğunuz gibi. Eğer istiyorsanız bunu, bu kupu istiyorsanız aşağıya kadar da inebilirsiniz arkadaşlar. Cepte bitirmeyip aşağıya kadar da inebilirsiniz. Kuplu ceketimiz bu arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Bu bayan ceketi. Bir tane de bayan bluzu kesip atacağım. Şimdi bunu kesip attıktan sonra tekrar bir tane erkek 60 beden erkek yeleği keseceğim arkadaşlar ben. O erkek yeleğin üzerinde de değişik modelleri sizlere tarif edeceğim ben. Uygulamasını siz kendiniz artık yaparsınız arkadaşlar. Bakın. Bu da kuplu bayan ceketimiz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu da bu bayan ceketini bitirmiş olduk böylelikle. Evet. Çatayım ben bunu böyle.
Bakın arkadaşlar, çattım ben bunu. Sizlere ne dedim? Buraya pay verdiğimiz için geri kalan yerlere pay vermenize gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bak çattım ben bunu. Bu belden oturmalı. Gayet güzel bir model bu arkadaşlar, bakın. Gördünüz mü? Bakın gördünüz mü? Gayet güzel bir model arkadaşlar bu. Arkayı da böyle çatacağız arkadaşlar, aynı şekilde. Şöyle koyup çatacağız. Kendi kendine oturacak arkadaşlar bu böyle görmüş olduğunuz gibi. Bu da arkamız. Arkaya da 1 santim pay verip kesersiniz böyle. Bu da arkamız arkadaşlar. Yakasını çıkaracaktım ben size. Burası kağıt kısa geldi arkadaşlar. Yoksa yakayı da çıkaracaktım ben size. Bunu da böyle koyup çatacağız arkadaşlar böyle. Gayet güzel bir model bu. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yarın da nasip olursa ben size bir erkek yeleği keseceğim tekrar 60 beden. 60 beden üzerinde de sizlere modellerini tarif edeceğim arkadaşlar. Uygulamasını siz yaparsınız. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı lütfen unutmayın.